Arkası yarın.
Mehcure yedinci Bölüm. Yapım ve Yönetim Mehmet Köseoğlu. Yazan Mehmet Vecihi. Osmanlıcadan radyoya uyarlayan Mehmet Mert. Seslendirme Yönetmeni Yaşar Özdemir. Kayıt ve montaj Mustafa Özcan. Program Yönetmeni Bahattin Apak. Gerek güzelliği gerekse de terbiyesiyle ünlenen güzeller güzeli Mehcure'yi isteyen isteyenidir. Ancak parada pulda gözü olmayan babası Akif Efendi, kızına çıkan kısmetlerin hiçbirisini beğenmemekte, talipleri geri çevirmektedir. Bu arada Mehcure yıllardır kapı dibi komşuları olan ve devlet dairesinde katiplik yapan Mükerrem de talip olur. Fitnat ve Ali ablaları tarafından büyütülen Mükerrem, bir kere mesire yerinde gördüğü Mehcure'ye kısa zamanda sevdalanır. Ancak Akif Efendi yıllardır tanımasına rağmen o benim kızımın saadetini temin edemez diyerek bu teklifi geri çevirir. Mükerrem'in ablası kardeşinin bu sevda yüzünden hastalanıp öleceğini söyleyerek Mehcure'yi etkisi altına alır. Mehcure annesine benim yüzümden kimsenin ölmesini istemem diyerek bu evliliğe razı olduğunu ima eder. Bunun üzerine Akif Efendi de istemeye istemeye Mehcure'yi Mükerrem'le evlendirir.
Evlenmelerine müsaade ettiğime göre Mehcure hayatından memnun olmalı. Öyle değil mi Şefika?
Pek memnun olduğunu söyleyemem efendi.
Aa, sebep? İzin verdim ya, daha ne istiyor?
Senin üzüntülü halin, içine kapanıklığın kızcağızı üzüyor. Mehcure'nin seni ne kadar sevip saydığını bilirsin. Eğer kızın karşısında hep böyle asık suratla durursan, bu evliliğin onu mesut edeceğini hiç sanmıyorum.
Ne yapayım Şefika? Bu benim arzu etmediğim bir izdivaç. Mecbur kaldığımı biliyorsun.
Bu işin artık mecburu falan kalmadı Akif Efendi.
Üzerine titrediğin kızın evleniyor ve sen evden cenaze çıkıyor gibi davranıyorsun. Mehcure'nin mesut olmasını istiyorsan onun yanında güler yüz gösterip bu evliliğe sevindiğini belli et.
Doğru söylüyorsun. Hadi git söyle de yanıma gelsin. Onunla konuşup gönlünü alayım bari. Mehcure, kızım. <laughs> Bak sen de bir aile sahibi oluyorsun artık. Şimdiye kadar kendin hizmete muhtaçtın. Şimdiden sonra kendi ailene hizmet vereceksin.
Allah kısmet ederse efendi babacığım.
Ömrümün, vücudumun kıymetli bir eseri olduğun için benim saadet kaynağımsın sen. Bu yüzden senin mutluluğun benim de mutluluğumdur. İşte ailene o vesileyle de insanlığa edeceğin hizmet hem seni hem aileni hem de bizi mesut edecektir. Saadetine ortaklık edecek olan adam da cidden iyi biridir.
Bunları siz mi söylüyorsunuz efendi babacığım?
Mükerrem Efendi cidden iyi bir gençtir. Benim daha önce söylediklerimin tamamen doğru olmadığını bilmen lazım. Evlenmeden önce onun sana, senin de ona olan sevginizin derecesini bu yolla imtihan ettiğimi bilmelisin. Ahlakımı bildiğinden bu konuyu ne kadar önemsediğimi de elbette bilirsin.
Tabii.
E, o halde bu kadarcık bir imtihanı büyütmemek lazım, değil mi?
O halde niçin üzgünsünüz? Sizi hala mahzun görüyorum.
Yo, yo, hayır kızım, hayır, hayır. Üzgün değilim. Söyledim ya, amacım sizi imtihan etmekti.
Ama haliniz hiç öyle demiyor efendi babacığım.
Aman yavrum, niçin bu kadar çok üstünde duruyorsun? Üzgün olsam, istemesem evlenmenize olur der miyim hiç? Ben olmaz deseydim sen beni red mi edecektin?
Estağfurullah, nasıl reddedebilirim?
O halde benim uygun bulmamam, senin de benim sözüme karşı çıkman söz konusu olmadığı halde benim bu evliliği kabul etmek için nasıl bir mecburiyetim olabilir? Hadi, hadi, şimdi sen bunları düşünme. Evlenmen beni mesut edecek. Bundan sonra geçmişte olanları unutup geleceğin için çalış. Ola ki ben kırgın, üzgün bile olsam, bunu düzeltmek gene sizin elinizde, öyle değil mi kızım?
A- anlayamadım.
Ya siz iyi geçinir, bunu da bana gösterirseniz benim de düşüncemi değiştirmiş olursunuz. Zaten arzu ettiğim şey de budur. Allahu Teala ahir ve akıbetinizi hayırlara tebdil eyler inşallah.
Mehcure, araba gelmiş kızım. Güveyin evine götürmek için seni bekliyor. Hadi hazırlan.
Ben hazırım anneciğim.
Ne o, neyin var senin? Gören de düğün evine değil cenaze evine gittiğini sanacak. Böyle bir günde sevinmen gerekir yavrum. Yoksa arzu etmediğin bir evlilik mi yapıyorsun?
Hayır anneciğim. Ben arzu ettiğim bir evlilik yapıyorum ama babamın arzusu dışında olduğu için bir türlü sevinemiyorum.
Olur mu canım? Baban arzu etmese hiç evlenebilir miydin?
Ben babamın yüzündeki ifadeden onun sevinçli mi, üzüntülü mü olduğunu anlarım anneciğim. Az önce gözlerinden dökülen gözyaşlarını göstermemek için yüzünü mendilinle saklıyordu. O bu evliliği canı gönülden istemedi. Ben istiyorum diye müsaade verdi.
Şimdi bunları düşünmenin zamanı değil kızım. Baban üzgün olabilir ama onu sevindirmek sizlerin elinde. Babacığın senin mesut olmandan başka hiçbir şey istemiyor. Kocan sana ne kadar iyi bakarsa, ne kadar mesut ederse baban da o derece mesut olacaktır. İnanabilirsin buna. Hadi gelenleri bekletmeyelim kızım.
Gitmeden efendi babamın elini öpeyim. Babacığım,
Kızım,
araba gelmiş. <laughs> Gitmem gerekiyormuş.
öyle. Nikahınız kıyıldı. Artık sen o evde kalacaksın. Seni çok özleyeceğim yavrum.
Ağlamayınız ne olur. Ben sizi hiç ağlarken görmedim. Siz benim gözümde bir kuvvet abidesisiniz. <laughs> Siz bu haldeyken ben nasıl gidebilirim?
<laughs> Sen benim ağladığıma bakma. <laughs> İlk defa bizden ayrılıyorsun. Alışmamız zaman alacak tabii.
Beni özlemenize gerek kalmayacak ki. <laughs> Sık sık sizleri ziyarete geleceğim.
Bekleriz kızım. Ne zaman istersen, her ne surette olursa olsun gelebilirsin. Baba evinin kapısı sana her zaman açık olacaktır.
Babacığım benim.
Yavrum, kızım.
Hadi baba kızı ağlamayı bırakın. Arabacı kapıda bekliyor.
Mehcure. Güzel Mehcure. Sonunda sana kavuştum işte. Sizi ilk gördüğüm gün işte hayatımın kadını, işte beni mesut edecek bir eş demiştim.
Durun da yüzünüze iyice bakayım. Hatırlarsanız bir kere sizi Çırpıcı Çayırı'nda bizi takip ederken görmüştüm.
Ben de sizi o zaman görmüştüm. Ama şimdi artık karı kocayız. Doya doya, kimseden utanmadan birbirimize bakabiliriz.
<laughs> Doğru söyleyiniz. Benimle evlenebilmek için mi yataklara düştünüz, yoksa beni ve babamı etkilemek için mi mahsustan öyle davrandınız?
İtiraf etmem gerekirse doğrusu hastalanmamıştım. Ama babanız vermemekte inat etseydi hakikaten yataklara düşebilirdim.
Demek beni bu kadar çok sevdiniz.
Sevmek ne kelime Mehcurem. Leyla'nın Mecnun'a aşık olması gibi ben de seni öylece sevdim. Peki ya sen? Sen de beni çok sevdin mi?
Sevmesem size varır mıydım sanıyorsunuz?
Canım benim, aşkım benim, sebebi hayatım benim.
Bugün Mehcurelerdeydim efendi.
Hmm, nasıl? Hayatından memnun mu kızımız?
Çok memnun ve mesut. Mükerrem çok iyi bir koca. Bir dediğini iki etmiyor Mehcure'nin. Gözü gibi bakıyor ona.
Peki ya Mükerrem'in ablalarıyla arası nasıl? O kadınlar Mehcure'yi ezmesinler, hizmetlerinde kullanmasınlar.
Olur mu öyle şey? Biraderlerini Mehcure ile evlendirmek için az gayret göstermediler. Neden etsinler kızımızı?
Kızma hanım, Mehcure bizim göz ağrımız. Onun saadetinden başka bir şey düşünmüyorum. Kızımızı nasıl yetiştirdiğimizi biliyorsun. Bir evin bir gonca gülüydü yavrumuz. Bu yaşa kadar değil tokat vurmak, kötü bir söz bile söylemedik. Baba evinde görmediği kötülükleri koca evinde görürse yüreğim buna dayanmaz.
Gönlün rahat etsin efendi. Zaten birkaç gün sonra Mehcure o evde Mükerrem'le yalnız kalacak.
Fitnat Hanım'la Aliye Hanım ayrı eve mi çıkıyorlar?
Aliye Hanım akrabalarından konak sahibi biriyle evleniyor. Hmm. Konakta çok oda olduğundan Fitnat da kız kardeşiyle birlikte aynı evde oturacakmış.
Heh, böylesi daha iyi. Kızım evinin sahipliğini yapar. Ee, başka?
Başka ne olsun? Olanı biteni anlattım işte efendim.
Canım efendim başka derken yolda torun morun yok mu onu kastettim Şefika. Kızımızı evlendirdiğimize göre torunumuzu kucağımıza almak isteriz değil mi?
İsteriz tabii Akif Efendi. Allah layığını versin. Müjdeyi sona saklamıştım. Mehcure üç aylık hamileymiş.
Ha? İşte benim esas öğrenmek istediğim de buydu Şefika. Ah, şükürler olsun Rabbimize. Demek altı ay sonra sen büyük anne, ben de büyük baba olacağım ha?
Allah kısmet ederse. Damadı görme, ağzı kulaklarında. Mehcure'yi el üstünde tutuyor. Bir tabak taşımasına bile izin vermiyor.
İyi, iyi.
Gözü hep karısının üzerinde. Bardağına su doldurmak istese ondan önce davranıyor. Mehcure yorulmasın diye bir de hizmetçi tutmuş.
Aa, aferin Mükerrem'e, aferin.
Bir de vermek istemiyordum Mehcure'yi ona. Halbuki oğlan karısının üzerine titriyor. Bir şey isteyecek diye gözü hep üzerinde.
Ben Mükerrem'in karısına sadık olmayacağını söylüyordum Şefika.
Allah biliyor ya, bu düşüncem değişmiş değil. İnşallah davranışlarıyla beni haksız çıkartır.
Mehcure'nin evliliği çok güzel gidiyordu. Mesut ve bahtiyardı. Allah dokuz ay on gün sonra ona bir erkek evlat nasip etti. Aileye yeni giren bu çocuk hem Mehcure ile kocasının hem de babasıyla annesinin hayatlarına bir renk getirdi.
Aman da benim güzel torunum. Misler gibi kokuyor. Bu niye ağlıyor Mehcure? Karnı acıkmış olmasın?
Daha yeni emzirdim anneciğim.
E, belki gazı vardır Şefika. E, ver bana, ben onun gazını çıkartırım.
Al ama sıkı tut Akif Efendi.
Ee, bana çocuk tutmasını öğretme hanım. Mehcure'yi az taşımamıştım zamanında. Hmm. Şimdi sırtını sıvazlayıp gazını çıkartırım torunumun. Ha? <laughs> İşte demedim mi? Bir geğirdi, ağlaması kesildi. Sen de küçükken oğlun gibi gazlıydın Mehcure. Sana çekmiş bu oğlan.
Adını koydunuz mu kızım?
Hayır anneciğim. Sizlere danışmadan isim vermek istemedik.
E madem öyle, Hikmet koyun. Benim rahmetli biraderimin ismiydi. Ne dersiniz?
Siz nasıl uygun görürseniz efendim. Hikmet güzel bir isim. Değil mi Mehcure?
Tabii tabii. Bu oğlan zaten bize Allah'ın bir hikmeti değil mi?
Elbette öyle, elbette. Her şey Allah'tandır. Şimdi torunumun kulağına ezan okuyup ismini de kendisine söyleyeyim.
Mehcure adlı oyunun yedinci bölümünü dinlediniz. sekizinci bölümde buluşmak üzere, hoşça kalınız.